Söz verdiğimiz zaman bundan kastettiğimiz şey şudur kardeşler. Bu hangi söz olursa olsun. Yani istersen saat üçte geleceğim demiş olun. İstersen sana şunu yapacağım demiş olun. İstersen hangi alanda insanlara vaat verirseniz verin, söz verirseniz verin, sizin güvenilirliğinizin ölçüsü sözünüzde durmaktır. Bundan dolayı kardeşler Müslüman özellikle mesela şu an bizim asrımızın en büyük problemlerinden bir tanesi randevulara, vaatlere ve sözlere insanların riayet etmemesidir. Yani hususen İstanbul'da yaşayan insanların bir de bahanesi var, trafik. Yani artık trafik olsa olmasa adam trafikteydim diyor. Veyahut da trafik olsa olmasa diğeri diyor ki muhtemelen trafikte kalmıştır e, misal. Ve bu şekilde insanlar vaatlerini yiyorlar. Bu şekilde insanlar sözlerini yiyorlar. Benim size burada hususen söyleyeceğim şey e, ne olursa olsun. Bu bir küçük çocuğa verdiğiniz söz de olabilir. Bu koca bir adama vermiş olduğunuz bir söz de olabilir. Fark etmez. Fakat vermiş olduğunuz sözlere mutlaka riayet etmeye çalışın. Bunun temelinde de yine ahiret bilinci yatıyor. Yani münafıklar niye sözlerinde durmazlar? Veya bilmiyorum hiç düşündünüz mü? Yani nifakla sözde durmamanın arasında nasıl bir alaka olabilir mesela? Mesele ahiret bilinci meselesidir. Yani münafık söylediği sözlerden hesaba çekileceğini düşünmediğinden dolayı söz verirken rahat bir şekilde söz verir. Onu yerine getirip getirmemeyi önemsemez. Fakat Müslüman ağzından çıkan her sözün Allah'ın tayin ettiği melekler tarafından kayda alındığını ve söylemiş olduğu bu her sözden kıyamet gününde hesaba çekileceğini bildiğinden dolayı Müslüman vermiş olduğu sözlere Allah'ın izniyle riayet eder. Ve sözünde durmayan insanlar, mesela bu konuda neyi örnek verebiliriz? Özellikle borç meselesi. Yani hepiniz ticaret yapmış olduğunuz için kardeşler, borç meselesi hayatınızın bir parçası. Hele özellikle bizim toplumun e, saçma sapan bazı sözleri var ya, işte borç yiğidin kamçısıdır. Borç adama cenaze namazı kıldırtırmaz. Borç kim yiğidin mi yiğidin kamçısı değil yani. Hani borçlu bir şekilde öldüğün zaman senin cenaze namazın kılınmıyor yani. Nerede yiğit oldun, nerede eline kamçı aldın? Misal Allah Resulü bir sahabenin cenazesi getirildiği zaman diyor Ebu Hureyre, Allah Resulü sorardı. Hel aleyhi deynun? Bunun üzerinde bir borç var mıdır? Eğer borcu yoktur derlerse Allah Resulü namazını kılardı. Eğer borcu varsa sallu ala sahibikum derdi. Sallu ala sahibikum. Siz namazını kıldırın. Yani Peygamberimiz namazını kılmıyor, siz kıldırın diyor. Şehit olsa adam nefsul mu'mini muallakatun bideynihi hatta yuqda anhu. Müslümanın nefsi borcuyla asılıdır. Borcu ödeyinceye kadar. Yani cennetin kapısına gelmiş, Allah Azze ve Celle'nin nimetlerinden faydalanacak. Fakat birilerinden borç almışsa ve bu borcu da vermemişse, sözünde durmamışsa eğer Allah Azze ve Celle onu orada asıyor. Öyle asılı bir şekilde kalıyor. Şimdi mesela siz ticaret yapıyorsunuz.
Şimdi kardeşler bakın, e, insanlar sizin neyinizle tanıyorlar? Tüccar bir adama, mesela ben diyelim ki benim güvenilir olup olmadığımı öğrenmek istediniz. Dur bakalım hocanın ticareti nasıl der misiniz? Demezsiniz. Çünkü ben ticaretle benim bir işim yok. Benim öğrencilerimle ilişkime bakarsınız. Kendi yanımda bulunan insanlarla ilişkime bakarsınız. Benim güvenilirliğime böyle hükmedersiniz. İnsanlardan biri de sizin güvenilirliğinize hükmetmek istediğinde sizin ticaretinize bakacak. Yani bu adam ticaretinde nasıl? Mesela şimdi bile herhangi bir yerle ticarete gittiğinizde adam bankaları arıyor. Sizin daha önce senet verdiğiniz, çek verdiğiniz yerleri arıyor. Sizden referans istiyor. Hele adam emin midir yoksa emin değil midir diye. Şimdi altına girebileceğiniz, altından kalkabileceğiniz kadar yükün altına girin. Aksi halde insanlar Müslümanları yalancı olaraktan tanıyorlar. Yani söz veriyor, borcunu zamanında vermiyor, insanları mağdur ediyor diye insanlar Müslümanları bu şekilde tanıyorlar. E bir insanlar ticaret hukukunda yalancı olarak tanıdıkları bir insanın davetine kulak vermezler. Ticaret hukukunda yalancı olarak, sözünü tutmayan bir insan olarak tanıdıkları insanların davetine insanlar icabet etmezler. Borç yiğidin kamçısı mamçısı değildir. Bunu da kafanızdan silin. Söz verdiğinde sözünü tutmamak münafıkların alametlerindendir. Yani bunu bu şekilde kodlarsanız Allah alem sizin için daha faydalı olur. Tabi bunu Allah'ın rızkını daralttığı ve Allah'ın rızkını daralttığı için veya bir musibet gönderdiği için borcunu ödeyemeyenlerden bahsetmiyorum. Ama lüksünü terk etmediğinden, ihtiyaçlarını kısmadığından dolayı insanlara borçlu kalan insanları söylüyorum. Mesela örnek veriyorum. Adamın borcu var. Söz vermiş, zamanında vermiyor. E kardeşim bak bu münafıkların alametlerinden, sen niye böyle yapıyorsun? E valla diyor işte para olsaydı verirdim falan. Senin içtiğin sigaranın fiyatı ne kadar? on milyon, beş milyon. E ayda yüz elli milyon yapar. on ay sigara içmesen kenara koysan o parayla zaten borcunu bitireceksin. Misal araba arabaya ne kadar benzin kullanıyorsun? dört yüz milyon, beş yüz milyon. Arabayı ver. Toplu taşıma araçlarını kullan. üç ay beş ay toplu taşıma araçlarıyla git gel. Borcunu öde. Ne kadarlık evde oturuyorsun? bir milyarlık evde oturuyorsun. bir milyarlık evde oturma. beş yüz milyonluk bir eve geç. Borcunu bitirinceye kadar işin selamete çıktıktan sonra ondan sonra tekrardan Allah'ın sana geniş kıldığı bir yere git. Orada şeyini öde. Borcunu öde. Misal. Nereye tatile gidiyorum diyor adam. Adamın borcu var. Ama Müslüman başkaları ondan şikayetçi, tatile gidiyor. Tatilde ne işin var senin? Yani şu an ölsen, şehit olsan Allah senin nefsini asacak. Seni cennete koymayacak Allah Azze ve Celle. Sen nasıl tatile gidiyorsun misal? Yani kardeşler söylemek istediğim şey şu. Borç meselesi bize biraz yanlış öğretilmiş. Hepimiz de tüccarız. İnsanlar bizi borçlara bağlılığımızla tanıyorlar. Onun için Allah'tan korkmak lazım. Borçlar hususunda özellikle elimizden geldiği kadar borçlardan kurtulmak lazım ve sözümüzün adamı olmamız lazım.